Yüce Allah'ım sen soframıza bereket, vücudumuza sıhhat, dünyada kalanlarımıza selamet, ahirete kavuşanlara rahmet eyle ya Rabbim. Sen iki cihanda güzellikler ver bize. Evlatlarımı felaketlere uğratma Rabbim.
Amin.
Amin.
Ziyade olsun, elinize sağlık.
Afiyet olsun abiciğim.
Ben geç kaldım hakikaten okula. Gideyim yani.
Dur kızım, ben bırakırım seni.
Niye sen bırakıyorsun baba? Kreşte değilim ben yani, lisedeyim. Gerçi ben saçmalıyorum. Sanki kreşteyken sen bırakıyordun okula.
Tabii. Ağaca çıkan keçinin dala bakan oğlağı olurmuş.
Cezayir. Gelinime laf söyletmem, ona göre bak.
Ya gelinle laf söyleyen kim? Burada keçi ben oluyorum da. Pardon. Hayırdır Atakan Bey?
Anlayacağız. Hayır mı yoksa şer mi? Lokman seninle mi?
Hayır. Neden?
Dün geceden beri telefonuna ulaşılamıyor. Hiçbir yerden sinyal de vermiyor.
Kızı?
Yani onu da telaşa düşürmek istemiyoruz ama... Arkadaşlar evrak bırakma bahanesiyle evine gitmişler. Lokman evde de yokmuş. Kızı da yani pek nerede olduğunu biliyor gibi değilmiş.
Peki. Ben bulurum onu.
Nerede? Nasıl? Ya benim sahip olmadığım hangi bilgiye sahipsin ki onu bizden evvel bulacaksın Cezayir?
Bulurum, bulacağım.
Tamam. Tamam. Nasıl bulursan bul. Ama bu ortadan kayboluş çok normal bir şey değil. Onun için her şeye hazırlıklı olmamız lazım.
Ne demek istiyorsun?
Diyorum ki Lokman bulunduğunda bu hiç arzu etmediğimiz bir şekilde de olsa sen hiçbir şeye karışmayacaksın.
Bak, Lokman benim dostum. Ve dost bizim için küçük bir vatan gibidir. Vatana elini uzatanın da sadece elini kırmam.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam.
Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.